Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugünkü videomuzda CS2'ye gelen son güncellemelerden bahsedeceğiz. Artı olarak da CS2'de bizim bir jailbreak sunucumuz var. Biliyorsunuz ki çalışmalar yapıyoruz. Bunun hakkında yeniliklerden, nerede olduğumuz hakkında biraz bilgi vereceğim. Hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, öncelikle CS'ye gelen güncellemelerden başlayalım. Biliyorsunuz ki CS'ye büyük güncellemeler geldikçe veya işte değişiklikler oldukça videolar paylaşıyoruz ve bunlar hakkında size bilgiler veriyoruz. Öncelikle ilk bilgilendirmemizle başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunda round başlarında doğduğunuzda farklı bölgelerde doğabiliyordunuz. Arkadaşlarınızdan uzak bölgelerde, yakın bölgelerde doğabiliyordunuz. Artık bunu stabil bir hale getirdiler ve arkadaşlarınız da artık normal bir şekilde yakın bir mesafede doğabiliyorsunuz. İkinci güncellemeye gelecek olursak bu da çok önemli bir güncelleme bence. Biliyorsunuz ki Inferno gibi bazı haritalarda tavuklar var. Bu tavuklar siz öldüğünüzde yere silah düşüyordu ve bu silahları saçma bir şekilde taşıyabiliyorlardı. Başka yere götürebiliyorlardı. Yani bu birazcık evet farklılık katıyor gibi gözüküyor ama ya biraz da saçma bir olaydı. Artık bu kaldırıldı. Tavuklar yerdeki silahları taşıyamıyor. Ve CS2'nin biliyorsunuz ki bug'larla çıkmış bir oyun olarak en büyük bug'larından bir tanesi de şuydu. FPS'iniz ne kadar düşükse o kadar hızlı zıplayabiliyordunuz. Buna engel oldular arkadaşlar ve sonunda, yani oyun çıkalı ne kadar süre oldu görüyorsunuz ve bu sonunda çözülmüş bir olay. FPS'iniz ne kadar düşükse o kadar hızlı ileriye doğru gidebiliyordunuz. Artık böyle bir sorun yok. Bilginiz olsun. İki adet de harita güncellememiz var. Bunlardan Inferno'dan olanları bahsedeceğim. Arkadaşlar Inferno'da banana var. Banana kısmında CT tarafında bir kutu var biliyorsunuz ki. Bu kutunun boyutu birazcık daha yükseltilmiş. İnsanların kafaları birazcık daha görünmez hale gelmiş. Artı olarak Inferno'da mid kısmında saksılar vardı. Bu saksılar FPS düşmesine sebep oluyordu ve bunu kaldırmışlar FPS'leri yükselsin diye. Gayet güzel bir güncelleme olmuş bu arada. Şimdi bir güncellemeden değil de bir olaydan bahsedeceğim. Büyük bir olay oldu. CS için büyük bir olay oldu. Arkadaşlar Astralis'in kadın oyuncularından bir tanesi Valve'ye ticket attı. Yani dedi ki bu mektubunda şöyle bir konudan bahsetti. Bütün ajanlar erkek. Yani oyunda stabil olarak default ajanların hepsi erkek. Parayla satılan kadınlar var hani model olarak. Neden diyor ücretsiz modeller arasında kadın model yok? Şimdi böyle bir durumla ilgili bir mektup gönderdi. Detayları yani bayağı uzun ama ben genelde kısacık bu şekilde bir özetledim size. Bu bayağı bir CS'de tartışılan bir konu olmaya başladı. Tabii ki toksik insanlar biraz yorum yaptı, başkaları yorum yaptı. Birazcık daha böyle tartışmalı bir süreç meydana geldi.
Ne kadar büyük bir olay olur bilmiyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir fikrim yok. Yorumlara yazabilirsiniz. Sizce default modeller arasında kadın modeller olması gerekiyor mu? Bence olabilir. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ne de olsa default model herkesin kullanabildiği modeller. Direkt bir tane de iki tane de kadın koysalar herhangi bir farklılık olacağını düşünmüyorum. Sizin yorumunuz nedir? Yorumlar kısmında belli edebilirsiniz. Yani bazıları çünkü bu konu hakkında şöyle yorumlar yaptı. Yani Valve'nin zaten uğraşması gereken çok fazla konu var. CS2 hakkında çok fazla eksikleri var. Bunlarla uğraşmak yerine bununla mı uğraşsın gibi bir yorum yapanlar oldu. Sizin yorumlarınız nedir? Diğer bir konu da şu, yine bir olay. Bu da şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her oyunda olduğu gibi CS'de de kadınlar kısmında birazcık kadınlara karşı bir abazalık, bir farklı bir tutum sergileniyor. Mesela MM kısmına girdiğinizde bir oyun oynadığınızda kadın sesi veren bir kişi hemen zorbalanmaya başlayabiliyor. Bu sadece Türkiye'de olan bir olay değil bu arada. Bütün ülkelerde olan bir olay. Hatta bununla ilgili bir deney yapıldı en sonunda. MM kısmına bir erkek oyuncu giriyor, konuşuyor ve herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama bir kadın oyuncu girip konuşmaya başladığında karşı taraf tarafından hemen bir zorbalığa uğramaya başlıyor, tacize uğruyor. Şimdi bu sadece Türkiye'de geçerli bir olay değil. Bütün ülkelerde bu şekilde bir yansıma var ne yazık ki. Şimdi bununla ilgili de Valve'nin kesinlikle bir önlem alması gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz ki Valorant gibi oyunlarda bununla ilgili çok fazla önlem alıyorlar. Hatta bu tarz oyunculara direkt ban atılıyor sınırsız bir şekilde. Valve'nin de kesinlikle böyle bir önlem alması gerekiyor. Ya şimdi önlem alması gerektiğinden bahsediyoruz ama arkadaşlar önlem alması gereken oyunda ne yazık ki CSGO. CSGO neden bu kadar yani gereksiz güncellemeler yapıyor veya önem vermiyor oyununa? Çünkü arkadaşlar CSGO'nun bir rakibi yok. CS'nin bir rakibi yok. Gerçekten o kadar bug'larla ve sıkıntılarla çıkmasına rağmen şu an CS2 en çok oynanan oyun statüsünde hala devam ediyor. Şimdi böyle bir platform, rakibi yok. Aynı şekilde Steam. Biliyorsunuz ki Valve ile aynı kaynak. Steam bir rakibi yok arkadaşlar. Mesela Epic Games. Epic Games Steam'in bir rakibi olamıyor ne yazık ki. Çünkü arayüzünü hala Epic Games düzeltemiyor. Bak, Epic Games Steam'e göre 10 kat daha iyi bir platform. Ama ne yazık ki bunu insanlara anlatamıyor. Arayüzünü düzeltip insanlara bunu indirtemiyor. O yüzden Steam'de bir karşılığında bir rekabet edebileceği bir sektör olmadığı için önem vermiyor arkadaşlar. Aynı şekilde CS'de çoğu şeye önem vermiyor. Bu çok fazla biliyorsunuz ki bug'larla çıkmış bir oyun. Yani bu kadar bug'larla çıkmış bir oyun hala kendisini düzeltip güzel bir şekilde ilerleyemiyor. Çünkü önem vermiyor. Zaten oynanılıyor diyor oyun. Evet, şimdi gelelim CS Jailbreak sunucumuza gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki CSGO'da çok güzel bir sunucumuz vardı. Yani tüm eklentilerini kendimiz yazdığımız, tüm mapleri kendimiz yaptığımız bir sunucumuz vardı. Yani bu şu an size abartıyor gibi anlatıyor olabilirim ama gerçekten böyle bir sunucuydu ve bu zor bir şey. Yani tüm eklentileri kendimizin oluşturduğu bir sunucu.
Yani bunun arka planını bilenler biliyordur zaten. Şimdi CS2'de de böyle bir sunucu oluşturmak istiyoruz. Çünkü CS2 çok fazla bug ve sıkıntıyla çıkmış bir oyun. Yani çıktıktan sonra topluluk kısmında, yani jailbreak kısmında sunucu açılamayan, map yüklenemeyen bir şekilde çıkmış bir platform. O yüzden arkadaşlar şu anda her şey yeni yeni gelmeye başlıyor topluluk kısmına. Map yükleme yeni gelmiş bir durumda, eklenti yazımı yeni gelmiş bir durumda. Şimdi jailbreak kısmında ne durumda olduğumuzdan bahsedelim. CS eklentilerimizi tek tek yazmaya başladık. Yani şu 3 haftalık 2 haftalık bir süreçtir CS eklentilerimizi tek tek yazıyoruz. Diğer sunucular evet açmış bazı sunucular var. Topluluk kısmında açmış sunucular var arkadaşlar. Ama biz eksiksiz bir şekilde sunucu açmak istiyoruz. İlla ki açtığımızda eksikler olacaktır. Bunda hemfikiriz. Ama arkadaşlar en güzel şekilde CS Jailbreak'i oynatmak istiyoruz. Biz CSGO'yu açarken de bu şekilde açmıştık. Biliyorsunuz ki kurucu satmadır, sunucu sahibi satmadır ve benzeri böyle yetki satışlarımız yoktu. O yüzden yine aynı şekilde bir para amacı gütmeden en güzel ortamı oluşturmak, en güzel eklentileri oluşturmak ve eksiksiz bir şekilde sunucuyu açmak istiyoruz. Şu anda da eklentilerimizin çoğu kısmını yazmış durumdayız. Bir kısmı kalmış bir durumda. Yani çok yakın bir zamanda CS Jailbreak sunucumuzu açacağız. Bilginiz olsun. Bundan haberdar olmak istiyorsanız, açıldığında siz de sunucumuzda oynamak istiyorsanız, kontrol etmek istiyorsanız sunucumuzu açıklama kısmına koyduğum Discord'umuza gelebilirsiniz. Mutlu haber, çok yakın bir zamanda CS Jailbreak sunucumuzu açıyoruz arkadaşlar. Map'lerimiz hazır bir durumda. Eklentilerimizin bir kısmını yazmış bir durumdayız. Diğer sunucularda olmayan eklentiler de yazdık. Çünkü dediğimiz gibi en önemli amacımız güzel ve eksiksiz bir sunucu açmak istiyoruz. Ne yazık ki CS2 o kadar elverişli bir platform değil. Çünkü arkadaşlar CSGO gibi kolay eklenti yazılamıyor. Yazdığımız eklentiler sunucuları çökertebiliyor. Böyle zor şartlar altında CS2'de eklenti yazmaya çalışıyoruz. Evet, illaki çoğu sunucuda oynadığınızda şunları görüyorsunuzdur. Ya oyun çöküyordur, ya başka bir sorun vardır, ya FPS sorunu vardır, ya height eklentisi yoktur ve benzeri gibi çok fazla sıkıntıyla karşılaşıyorsunuzdur. İlla ki bizim sunucumuzda da ufak tefek sıkıntılar göreceksinizdir açıldığında. Ama arkadaşlar biz bunu en aza indirmek için elimizden gelen her şeyi şu anda yapıyoruz. Yani bizim şu andaki en önemli amacımız, evet bir sunucu oluşturuyoruz. CS2 Jailbreak sunucusu oluşturuyoruz. Bu sunucuyu oluştururken hataları en aza indirip bol bol eklentinin olduğu bir sunucu açmak istiyoruz. Arka planı bilenler biliyordur şu anda. Eklenti yazma kısmını bilenler biliyordur. Evet, eklenti yazılabiliyor şu anda ama yazarken gerçekten çok zorluk çekiyorsunuz. Normal bir dille eklenti yazılmıyor. Biz de tüm eklentilerimizi kendimiz yazmaya çalıştığımız için bizim için biraz uğraştırıcı bir süreç oluyor. Ama size mutlu haberi az önce de verdiğim gibi çok yakın bir zamanda jailbreak sunucumuzu açıyoruz. Haberiniz olsun. Yine eskisi gibi Bol bol kendinizi eğlendiğiniz, bol bol arkadaşlarınıza vakit geçirebildiğiniz hoş bir sunucu oluşturuyoruz. Açıklama kısmındaki Discord'dan herkesi sunucumuza bekliyorum. Duyurusu zaten paylaşılır. Şu zamanda açılıyor sunucumuz diye. Duyurular kısmını takip edin. Kısa bir süre içerisinde Jailbreak sunucusuyla karşınızdayız. Evet, buraya kadar videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz ve video hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Böyle güncellemelerdir ve benzeri CS Jailbreak hakkında videolarımı paylaşıyorum. Hatta başka tarz videolarım da var Steam'le ilgili ve benzeri. Bunları takip etmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Görüşürüz.